Evet, gazların tekrarı için böyle kısa kısa birazcık bakalım istedim. Ee, öncelikle gaz kanunlarıyla başlayalım. Bizim en çok kullandığımız formül malum e, P V N R T ve biz ideal gazlar üzerinden işlemler yapıyoruz. Peki bu P V N R T çıkana kadar nasıl bir yolculuk olmuş? Bunların ilişkilerini bilin. Boyle-Mariotte basınç hacim ilişkisi. Basınçla hacim birbiriyle ters orantılıydı. Birazdan o grafiklere bakacağız. Charles hacim sıcaklık ilişkisi. Sıcaklıkla hacim birbirleriyle doğru orantılıdır. Ee, mesela hacim sıcaklık ilişkisine nasıl bakıyoruz? Pistonlu bir kapta, pistonlu bir kapta sıcaklığı artırdığım zaman hacmin de arttığını söylüyoruz. Böylelikle sıcaklık doğru orantılı. Ama neyle? Kelvin cinsinden, ona dikkat ediyoruz. Gay-Lussac basınç sıcaklık aynı mantıkla e, kapalı bir kapta bu sefer sıcaklığı artırdığım zaman basınç da artıyor diyorduk. Şu kenara şunu da eklemek istiyorum. Eğer çarpma sayısı ile ilgili bir şey karşınıza gelecekse çarpma sayısının direkt formülü yok ama oran orantı açısından çarpma sayısı molle doğru orantılı, molekül ağırlığının kareköküyle doğru orantılı, e, pardon yanlış yazıyorum, e, sıcaklığın kareköküyle doğru orantılı, M A'nın kareköküyle ters orantılı ve hacim ile ters orantılı şeklinde böyle bir orantı var. Eğer lazım olursa bunu da kullanabilirsiniz. Avogadro iki şey üstüne çalışmış. Mol hacim ve mol basınç. Bunlar da birbiriyle doğru orantılı. Şimdi aşağıda çizmiş olduğum grafikler var. Bununla ilgili dikkat edeceğiniz şey ne? Birincisi basınç hacimle ilgili. Basınç hacim birbiriyle ters orantılı. Basıncı artırırsanız hacim azalır. Tam tersine pistonlu bir kapta işte hacmi aşağı indirirseniz hacim, hacim azalırsa basınç artar şeklinde ters orantılı olduğunu söylüyoruz. Burada böyle bir grafik verildiğinde buradaki A noktası ile B noktasındaki P V çarpımları birbirine eşittir. Ya da bizim yaptığımız gibi ilk durum bölü son durumdan da yapabilirsiniz. Nedir mesela? E, sıfır virgül beş A T M'ymiş, yirmi iki virgül dörtmüş. Şöyle yirmi iki virgül dört N R T dedim. Zaten molleri vermiş, sıcaklık sabit. İkinci durumda ise B noktasında P bir vermiş. Hacmim kırk dört virgül sekiz N R T deyip buradan gidenleri götürüp basıncı çekebilirim. Eğer size karşınıza böyle bir grafik gelirse mesela birden fazla, burası P burası V olmuş olsun. X gazı Y gazı şeklinde böyle de verdiğimi farz edelim. Ben bunların diyelim ki sıcaklıklarını eşit vermiyorum ve diyorum ki e, bunların sıcaklıklarını nasıl ilişkilendireceğim? O zaman şöyle yapıyorsunuz. Hem basınç hem hacim hem sıcaklık birbirinden farklı değişkenlerse eğer mutlaka P V R T formülünü yazıyorsunuz. Çünkü o bizim için ideal gaz denklemiydi. Burada sabit olanları götüreceğim. Mesela ne yapacağım? üç tane değişken benim için çok fazla, ikiye düşürüyorum. Hacmi sabitliyorum. P V N R T'yi yazdım.
Mol sabit. R zaten sabit. Ne yapacağım? Hacmi de sabitlersem basınçla sıcaklık birbirleriyle doğru orantılıydı. O zaman yukarı doğru çıkıyorum. Basıncı büyük olan X'in sıcaklığı da büyüktür şeklinde yorum yapabiliyorum. Zaten bu grafikten göreceğiniz üzere basınçla hacim birbirleriyle ters orantılı, basınçla mol birbiriyle doğru orantılı, basınçla sıcaklık birbiriyle doğru orantılı, hacimle mol, hacimle sıcaklık birbiriyle doğru orantılı şeklinde söylüyoruz. Tek başına eğer P V N R T'yi kullanacaksanız mutlaka basıncı A T M cinsinden almayı unutmayın ve birimlere de dönüp bir bakın. R'ye gelince ne yapıyorduk? yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üçü kullanıyorum. Ne zaman? Eğer sıcaklığı iki yüz yetmiş üçün katı olarak veriyorsa bunu kullanıyorum. Ama eğer sıcaklık üç yüz beş yüz gibi bir derece ise o zaman sıfır nokta sıfır seksen ikiyi kullanıyorum ki çarpma işlemim kolay olsun. Sıcaklıkta mutlaka Kelvin'i alıyorsunuz. O da Celsius'un üzerine iki yüz yetmiş üç ilave ederek bulmuş olduğunuz bir şeydi. Gazlarla ilgili basınç iki katına çıkar, yok bilmem ne olur falan gibi sorularında sıcaklığın Kelvin olduğundan mutlaka emin olun. Yani ben Celsius cinsinden sıcaklığı iki katına çıkardım diye basınç iki katına çıkmaz. Lütfen ona dikkat edin. Mesela işte burada dediğim gibi, e, atıyorum on dereceden sıcaklığı yirmi dereceye çıkardım. Öğrenci diyor ki sıcaklık iki katına çıktığına göre basınç iki katına çıktı. Hayır, hiçbir zaman Celsius kafasıyla değil, daima Kelvin kafasına çevirip o şekilde düşüneceksiniz. Peki. Hacimle sıcaklığın doğru orantılı olduğunu söyledim. Bu tür grafiklerde basınç hacim ya da sıcaklık hacim grafiğinde sıcaklığınızın birimi çok önemli. Eğer eksiden başlıyorsam, eksi iki yüz yetmiş üçten başlayarak çiziyorsam bu Celsius grafiğidir. Bir kere buna dikkat edin. Burası sıfır derecenin olduğu yer. Yani mutlak sıfır noktası. Ne demek o? Mut-, pardon, burası mutlak sıfır noktası. Burası sıfır derece olduğuna göre üzerine iki yüz yetmiş üç ilave ettiğimde iki yüz yetmiş üç Kelvin'e denk gelecek. Burada demek ki iki yüz yetmiş üç Kelvin'de yirmi iki virgül dört litrelik bir hacme sahipmişim. Yeni sıcaklığımı nasıl bulurum? İlk durum bölü son durum yapıyorum yine. Basıncım sabit. Hacmim yirmi iki virgül dört. N dedim, R dedim. Sıcaklığım iki yüz yetmiş üç Kelvin'de. sıfır dereceye denk geliyor. iki yüz yetmiş üç Kelvin. Basıncım sabit, hacmim kırk dört virgül sekiz. N, R dedim, sıcaklığımı bilmiyorum. Zaten buradan da gördüğünüz gibi hacmi iki katına çıkardığınızda sıcaklık da iki katına çıkacak. Ama Kelvin cinsinden beş yüz kırk altı olacakmış. Eğer direkt mutlak sıfır noktasına ait çizmek istiyorsanız nasıl yapıyordunuz? Kelvin cinsinden olacaksa sıfırdan bu şekilde başlayarak çiziyordunuz, sıfır Kelvin'den. Lütfen bu iki grafiğe çok dikkat edin. Çünkü bunu verip Celsius mu çizilmiş ya da Kelvin mi çizilmiş? Bu nokta nedir? Bu nokta sıfırda Kelvin'e denk geldiği için bu nokta mutlak sıfır noktasıdır mesela. Burada ise V N yani hacim mol ilişkisini söylüyor. Hacim mol ilişkisi bizim için doğru orantılıydı. Eğer molü arttırırsanız aynı şekilde piston yukarı çıkacağı için haliyle hacim de artacaktır yorumunda bulunuyoruz. O yüzden yine ilk durum bölü son durum yapıyorum. Ne diyorum? Basıncım sabit iki A T M'ymiş. V bir hacmindeyim. Mol sayım iki, R T dedim. Sıcaklığım da sabitmiş. Basıncım yine sabit, değişmiyor. E, hacmim otuz üç virgül altı oldu. Molüm üç mol oldu. R T diyorum. Sabit olanları götürüyorum. Buradan ben V biri çekiyorum. Yapacağınız şey bu. Peki ideal gaz denklemi yazdık. P V R T. Bir de bunun değişik bir versiyonu vardı. Neydi? P M A D R T. Arka sayfada birazdan onunla ilgili soru var. Gerekirse yoğunluk verirse, molekül ağırlığı kullanmanız gerekirse de bunu kullanıyorsunuz, unutmayın. İdeal gaz koşulları neydi? Bir gaz ideale nasıl yaklaşır? Nasıl olurdu bu? Yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük molekül ağırlığı. Bu koşulları sağlarsanız bir gaz için bu gazın ideale yaklaştığını ya da ideal gazmış gibi davrandığını söyleyebilirsiniz. O yüzden lütfen bu kodlamaları unutmayın. Zaten biz bir gazın ideal olduğunu nasıl söylüyorduk? Diyorduk ki en serbest haliyle olsun. Ben yaz tatilindeki öğrenciye benzetiyorum. Baskı az, sıcaklık fazla. O zaman demek ki bu koşulları sağlarsanız bir gazın ortalama kinetik enerjisini arttırır ama üstündeki baskıyı azaltır da onları rahat hareket etmeye zorlarsanız o zaman bu daha ideal, daha serbest bir gaz olacağı anlamına geliyor. En meşhur soru tiplerinden bir tanesi de bu. Tüplü sorular. Tüplü sorularda kim kimi taşırsa mantığı vardı. Buradaki bakın X gazı hem açık hava basıncını hem de buradaki cıvayı taşıyor. O zaman buradaki X gazının basıncı yetmiş altı artı on kadardır. Burada göstermiş olduğu kırk bu gazın hacmi. Ters çevirdim. Kim kimi taşıyor bu sefer? Bu sefer P sıfır hem X gazını hem de buradaki cıvayı taşıyor. O zaman yetmiş altı eşittir P X artı on diyorum. Bakın buradan basıncı buldum. Eğer bu şekilde yatay olarak vermiş olsaydı kimse kimseyi taşımayacağı için P X P sıfıra eşit olacaktı. Burada ilk durum bölü son durum var. Neden? Çünkü değişen bir şeyler var. İlk durumda seksen altıymış basıncım. İlk durumda hacmim kırk kadarmış. N dedim, R dedim, T dedim. Farz edin ki sıcaklığı değişirse yine buraya yazarsınız. Sonra son durumda burada basıncım ne oldu? altmış altı oldu. Hacmimi bilmiyorum. N, R, T dedim. Gidenleri götürür, yeni hacminizi bulursunuz. Burada önemli olan bir şeyler değişiyorsa, ters çevirdim, gaz ekledim, sıcaklığı arttırdım, basıncı değiştirdim, ne yapıyorsam ilk durum bölü son durum yaparak siz eksileni, artanı, değişeni rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada önemli olan bu.
Bakalım arkadaki soru tiplerinden bir tanesi. Bu da meşhur soru tiplerinden biridir. İşte bir gazın yüzde bilmem kaçını başka bir tarafa pompayla aktarıyorum. O zaman ben bu soru tipinde ne yapacağım? Şimdi ben formülümü bilmiyor, biliyorum. Neydi benim formülüm? P V R T. Eğer sıcaklığın sabit olduğu bir durum varsa R zaten sabit. Bu tür durumlarda madde miktarı gerekiyorsa, mesela atıyorum ki iki kalemim var, yüzde ellisini başkasına verdim dersem ne olacak? Ben rahatlıkla miktar olduğu için hemen rahat, rahat karar verebiliyorum. Ama burada miktar yoksa şunu unutmayın. R ve T sabitse basınç hacim çarpımını mol gibi kullanabiliyorduk. O zaman demek ki benim X gazından dört molüm, Y gazından ise altı molüm varmış gibi davranabilirim. Şimdi daha yorum yapması kolay. Neden? Çünkü ben bu dört molün yüzde altmışını başka bir tarafa alıyorum. Nedir bu yüzde altmışı? iki nokta dört mol karşıya geçiriyormuşum. Şimdi bakalım. X kabı, pardon birinci kap, ikinci kap diye yazayım. Şimdi benim ikinci kabımda bir kere altı mol gaz vardı. Bir de üzerine iki nokta dört mol gaz geldi. Buradaki formüle geri dönersem eğer, madem P V çarpımı mol, o zaman şöyle diyebilir miyim ben? P'yi bilmiyorum. Hacmim ne kadar bu kapta? üç litre. Ne kadar molüm olmuş oldu benim? sekiz nokta dört molüm olmuş oldu. O zaman P'nin ben sekiz nokta dört bölü üç olduğunu, buradan da iki nokta sekiz A T M olduğunu söylerim. Zaten bu mantıkla P son, son, son mol bölü son hacim. Neden bunu böyle yazıyorum? Çünkü basıncın anlamı şudur. Birim hacimdeki mol sayısı. Yani ben birim hacimdeki burada kaplayan mol sayısını bulursam aslında basıncı bulmuş oluyorum. O yüzden basıncın anlamını bilmek önemli. Geldim birinci kaba. Birinci kapta dört mol gazım vardı ama yüzde altmışını karşı tarafa gönderdiğim için iki nokta dördü gitti. Bana kaldı bir nokta altı mol gaz. Peki bu bir nokta altı mol gaz ne kadarlık bir hacmin içerisine yayılıp da basınç yapabilecek? bir nokta altı mol gaz iki litrenin içerisine yayılıp sıfır nokta sekiz A T M gibi bir basınç yapıyor. Bu tür sorularda da uygulayacağımız taktik budur. Geldim aşağıdaki soru tipine. Meşhur soru tiplerinden biri de bu. Pistonlu kap, fakat her iki tarafta da farklı gazlar var. Pistonlu kabın esnek balonun özelliği neydi? Şu, dış basınç iç basıncı eşittir. Bu da pistonlu bir kap, anlamı bu. Bu taraftaki basınç bu taraftaki basınca eşittir. Bunun anlamı bu. O zaman ben ne yaparsam yapayım, pistonu sağa sola kaydırsam dahi bu tarafın basıncı bu tarafa eşit olmuş olacak. Bakalım ne yapıyoruz? Musluktan sabit sıcaklıkta sıfır virgül iki mol N iki gazı gönderiyorum. Şimdi bakalım. Birinci yapmanız gereken işlem bu soru tiplerinde birincisi her iki tarafın molleri oranını, mollerini mutlaka bilin. Peki mol neyle alakalı? Basınçları eşit bunların. Hemen P V R T'yi yazdım.
Sıcaklıkları eşit. R zaten eşit. Basınç eşit. O zaman bunların molleri hacimleriyle doğru orantılı. Bakıyorum şimdi. üç hacme sıfır virgül üç mol denk geliyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı hacme demek ki sıfır virgül altı mol helyum denk gelecek. Bakın helyumun molünü de bulmuş oldum. Ee, şimdi molleri oranını buldum. Molleri oranını bulduk. Bu tamam. İkincisi şu mantığı oturtalım kafamızda. Ben buradan eğer ilave edersem bir madde bir şekilde bu tarafa doğru x kadar kayacak demektir. Yani sıkışacak bir şekilde. Tamamen sona kadar gittiremem ama bir miktar gidecek. Ne kadar gittiğini bilmediğim için x dedim. Ve piston nerede durursa dursun sağ taraf sol tarafa eşit olacak. O zaman şöyle bir mantık kuruyorum. Basınçları eşit olacağına göre P dedim. Bunun hacmi üçtü ama x kadar kayacağı için üç artı x dedim. sıfır virgül üç moldü ama x, x sıfır virgül iki daha geldiği için sıfır virgül beş mol oldu. R, T dedim. Bu tarafın basıncı bir şekilde tabii ki ilk basınçla aynı değil ama sağ taraf sol tarafı eşit olmuş oldu. Pistonlu kap olduğu için. altı hacimdi ama x kadar eksildi. Kayacak çünkü. Bunun molü sıfır virgül altı idi, R idi, T idi. Sabit olanları her şeyi götürün. Buradan x'in yaklaşık bir nokta sıfır dokuz gibi bir değer geldiğini göreceksiniz. Bunun anlamı nedir? Bir birim kaymış, birazcık daha kaymış. O zaman bu ikisinin arasında bir yerde bu gazlar duracak anlamına geliyor. Tabii ki ilk basınca göre kesinlikle basınçları artacak. Çünkü sıkıştılar. Ekstra gaz ekledim. Ama ne olursa olsun piston burada da durmuş olsa bu tarafın basıncı bu tarafın basıncına eşit olacak. Zaten pistonun mantığı, manası bu. Aşağıdaki soru tipine bakalım. Yoğunluk falan var, engel var. Engel olduğu zaman nasıl düşüneceğim? Gazın basıncına P diyelim. Gazın mutlak sıcaklığını üç katına çıkarıyorum. Şimdi bakalım. P V N R T'yi yazarsam ben. Ee, bakalım, bakıyorum mol sayısı R sabit zaten. Ben bu gazın sıcaklığını üç katına çıkarırsam otomatikman hacmin de üç katına çıkması lazımdı. Ama burada engel var. Bu engellere çarpacağı için burada istediği kadar ne yapamayacak? İlerleyemeyecek. Bu da ne demek? Engele dayanacak. Buradaki sıcaklık artışının bir kısmını da basınca yansıtacak anlamına gelir. Yani artık engele dayandığı andan itibaren sabit hacimli bir kaba dönüşmüş oluyor. Nasıl yorum yapacağım onunla ilgili? P kadar basıncım vardı. Hacmim V'ydi. Mol sayım sabit, R, T dedim. Sıcaklığım T kadardı. Yeni basıncım ne olacak bilmiyorum. Engele dayanmamış olsaydı pistonlu kap olmaya devam edecekti. O zaman diyecektim ki sabit hacimde, pardon sabit basınçta kalacak, hacmi üç V olacak. Bitti. Ama engele dayanınca işler değişiyor. Engele dayandığı andan itibaren o artık sabit hacimli bir kaba döndü. Son basıncı bilmiyorum.
Engele dayandığı için artık son hacmimi biliyorum. iki V kadar oldu. N dedim, R dedim ama sıcaklığım üç T oldu. Buradan son basıncımın ise bir buçuk P kadar olduğunu gördüm. Bakın benim basıncım bir buçuk P kadar artmış. Diyor ki şimdi ama bu grafikte P basınçlı kabul beş P'ye çıktı. Hayır, beş P'ye çıkacak bir durum olmadı. bir buçuk P'ye çıktı. O zaman bu grafik doğru değil. Geldim öz kütlenin yorumunu nasıl yapacağıma. Öz kütleyi unutmayın. D eşittir M bölü V'yi kullanacaksınız. Gazın miktarında değişiklik yok. Gaz eklemedim, gaz dışarı çıkarmadım. Hacim V kadardı, tamam. Ama sonradan benim miktarım aynı kalmasına rağmen hacmim iki V kadar olmuş oldu. O zaman demek ki ben buna iki D dersem buna D diyebilirim. Çünkü yarıya düştü. Hacim iki katına çıkarsa yoğunluk yarıya iner. Bakıyorum iki D'den dedi ki D'ye düştü. O zaman bu mantıklı. Hacim için neydi? Hacmimiz V kadardı. Engele dayandığı için iki V kadar oldu. Bu da doğru. Ama basıncımız sabit kalamadı. Eğer engel olmamış olsaydı sabit basınçlı bir sistem olarak yolumuza devam edecektik. Bu da e, M E B'in yayınlamış olduğu sorulardan bir tanesinin içerisinde vardı. İşte kısmen bunları almaya çalışıyorum. Şimdi içeride balon olan bir X gazı var. Y gazıyla, e, Y gazı var içeride ve dışarının bir A T M olduğunda bana söylüyor. Diyor ki K musluğunu açıyorum. Şimdi ondan önce balonun mantığını bir hatırlayalım. Balonun mantığı iç basıncın dış basıncı eşit olmasıydı. Yani Y'nin basıncı sıfır virgül beş ise X'in buradaki basıncı da sıfır virgül beştir. Bir kere önce bunu kabul edelim. Ben musluğu açtığım andan itibaren ne olacak? Musluğu açarsam eğer dışarının basıncı da işin içine dahil olduğu için basınçlar bir A T M olacak. O zaman sıfır virgül beşten bir A T M'ye doğru giden bir yolculuk var. Hem Y için hem de X için. X'in basıncı ne olur o zaman? sıfır virgül beşten bire doğru gidecek. Yani X'in basıncı artar, doğru. Y'ne Y'ye ne olacak? Musluğu açtığım andan itibaren Y dışarı çıkacak. Daha geniş bir hacme yayılacak. Daha geniş bir hacme yayılınca hacmi artar, doğru. Ee, peki hacmi artınca o zaman Y'nin basıncı ne olacak? Y'nin basıncı azalacak. X'in basıncı arttı. sıfır virgül beşten bire doğru gitti. Ama Y için Y'nin hacminde ani bir artış var. Y'nin hacmi aniden artarsa o zaman Y'nin basıncı azalmış oluyor. X'in yoğunluğu ne olur demiş. X'in yoğunluğuna bakalım. D eşittir M bölü V'yi yazdım. Miktarında değişiklik var mı X'in? Yok. Peki basıncı ne oldu? Basıncı arttı. Basıncı artarsa ne olur? Basıncı arttığı andan itibaren hacmi azalır. Daha da büzüşmeye başlar balon. Daha da küçülür. Hacmi azalırsa o zaman bunun yoğunluğu artar. Y'nin şöyle X'in basıncı arttı kabul ama Y'nin basıncı azalacak. Neden?
Çünkü ben sıfır virgül beş A T M'deki Y gazını serbest bir ortama bırakıyorum. Hacmi çok arttı. Hacmi çok artarsa moleküller arası çekim kuvveti azalır. Dolayısıyla bunların çarpma sayısı da azalır ve basınç da azalmış olur. Peki bir A T M basınç yapan C H dört gazının, bu da başka türlü bir soru. Sabit hacimli kapta yoğunluğu D kadardır. Aa, peki. Kaba bir miktar helyum gazı eklenince gaz yoğunluğu üç D oluyormuş. Toplam basınç ne olur diye soruyor. Şimdi yoğunluk verdi, farklı gazlar veriyor. Benim aklıma P M A D R T geliyor. Paran varsa daha rahat. Öteki de paran varsa da ne rahattı. Şimdi bakıyorum. Bu sorularda dikkat etmeniz gereken bir şey var. İlk durum bölü son durum yaparken bakın burada yapabilirim. P V E R T'yi kullanırken kesinlikle toplaya toplaya yapabilirim. Hacim toplanır, mol toplanır, sıcaklık yükseliyor, eyvallah. Ama burada molekül ağırlıklarını toplayamam. O yüzden herkesi bireysel kendi içinde değerlendirmek zorundayım. P M A D R T'de ilk durum bölü son durum yaparken dikkat edeceğim. Basıncım bir A T M'ydi. C H dört on altıymış. Yoğunluğu D kadarmış, R'ymiş, T'ymiş. Şimdi C H dört için aldım. Helyum için alırken nasıl alıyorum? Helyumun yoğun şey basıncını bilmiyorum. Ne kadar katkı sağlayacak bana bir fikrim yok. M A'sı dört kadar. Şimdi yoğunluğu D kadardan üç D'ye geliyorsa demek ki helyum bana iki D'lik bir katkıda bulunuyor. O zaman ben buraya üç D değil iki D yapıyorum. Çünkü ayrı ayrı almak zorundayım. İşin içine M A girince toplaya toplaya gidemem. R dedim, T dedim. Hepsi gitsin. Burada e, helyumun kendine ait basıncının sekiz A T M olduğunu görüyorum. Şimdi peki bu bitti mi? Hayır. Sadece helyumunkini sormuş olsaydı sekiz A T M derdim. Ama bana toplam basıncı soruyor. Bu kabın içerisinde hem helyum var hem C H dört var. C H dört bir A T M kadar yaparken helyum sekiz A T M yapıyor. O zaman demek ki bunların toplam içerisindeki dokuz A T M'lik bir şeyden bahsedebilirim. P toplam olarak sorduğu için bunu topluyorum. Lütfen buna dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Eğer tek başına soruda atıyorum ki hacmini vermiş işte yirmi iki virgül dört. E, molünü vermiş, mol demiş üç mol. E, ondan sonra sıcaklığını demiş işte iki yüz yetmiş üç derece. Bana diyor ki bunun basıncını bul. Bakın ilk durum son durum yapacak bir şeyim yok. Dümdüz bana veriyor. O zaman şöyle şuna dikkat edeceğim. Basıncı yazdım, bilmiyorum. yirmi iki virgül dördü yazdım. E, molü yazdım üç. E, burada sadeleşme açısından yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üçü alırım, tamam. Bunu da Kelvin'e çevirdim beş yüz kırk altı. Burada bulduğunuz değer A T M cinsindendir. Eğer santimetre civa derse bir A T M yetmiş altı santimetre civa ve yedi yüz altmış milimetre civaydı. Bu dönüşümlere mutlaka bakın. Kitaplarınızda vardır. Torlu olanı, Pascal'lı olanı şöyle bir göz gezdirin. Ama gaz kanunları ile ilgili temel olarak böyle değişik soru tipleri bu şekilde çözülebilir. Ee, gaz kanunları ile ilgili başka ekstra hatırlatacağım bir şey varsa klasik basit. Bunu böyle veriyor mesela. Diyor ki sıcaklığını iki katına çıkardım. Hemen ne değişiyorsa ilk durum P V N R T'sini son durum P V N R T'sini oranlayıp yaparsınız. Grafikli soru mu geldi? Üşenmeyin. Tek tek bunları yazıp sabit olan nedir? Kim gitti? Kim kaldı? Bunları bu şekilde karar verebilirsiniz. Mesela bir, bir tane grafik üstünden şöyle vereyim. Diyelim ki şöyle verdi. iki yüz yetmiş üç dedi. Şu şekilde bu X gazı, bu Y gazı dedi. Bu basınç, bu da kim olmuş olsun? Zaten sıcaklık verdim. Celsius cinsinden sıcaklık oldu. Ben bunların hacimlerini sıralamak istiyorum. Nasıl sıralayacağım? Hemen P V N R T'yi yazıyorum. Şimdi bakıyorum. E, mol sabit, tamam. R sabit. üç tane değişken var. Fazla. Ne yapacağım? Bir tanesini eşitliyorum. Hemen sıcaklığı eşitledim. Bakın. Sıcaklığı eşitlediğimde yukarı doğru çıkıyorum. Basıncı büyük olanın hacmi nedir? Küçüktür. Kimin basıncı büyük? X'in. O zaman demek ki Y'nin hacmi X'in hacminden büyüktür derim. Bu şekilde grafik soruları gelir de size yorumlatırlarsa bu şekilde yorumlayacaksınız. Ee, ve Kelvin'e çevirmeyi unutmuyoruz. Bunlara lütfen dikkat edelim.